Azra Akın'ı görüntülüyoruz Bodrum sahillerinde. Denize giren oğlu Demir'in görüntülerini çekiyor anne Azra Akın. Kameramızı fark ediyor ve el sallıyor bir ara. Azra Akın'a tatilinde oğlu Demir'in dışında babası da eşlik ediyor. Çok eğleniyor dünya güzelimiz oğlu ve yeğenleriyle deniz keyfi yaparken. Demir de annesiyle tatil yapmanın keyfini yaşıyor o anlarda. Denizden çıktığında formda görüntüsüyle dikkat çekiyor Azra Akın. Kısa bir molanın ardından deniz eğlencesine devam ediyor. O da özlemiş tatili belli ki.